Bu bölümde joystick kullanarak servo motorların hareketlerini sağlayacağız. Joystickler X ve Y düzleminde hareket ederek analog pinlerden bağlanıp 0 ile 4095 arasında değerler alan devre bileşenleridir. Bakın üzerinde iki tane analog pin var. Bunlardan birisini A0, diğerini A1'e bağladık. Buradan gelen değerlere göre servo belli bir hareket yaptıktan sonra joystick'i bıraktığımda eski konumuna geliyor. Yani joystick bakın şurada X ve Y ekseninde ortada duruyor. Benim verdiğim komutları yaptıktan sonra şöyle tekrar eski konumuna dönme hareketini yapıyor. Uygulamada joystick kullanacağız. Devre bağlantısını oluştururken bakın joystick'in üzerinde GND 5 volt, bunu biz 3.3 volta bağlayacağız. VR, burada VRX ve VRY pinlerinin olduğunu görüyoruz. Bunlar analog pinlere bağlanacak. Yine bakın burada switch dediğimiz buton var. Üzerinde basabileceğimiz, kullanabileceğimiz buton var. Şimdi biz joysticklere potansiyometre hareketine benzetebiliriz. Bakın potansiyometreyi oynattığımızda hatırlarsanız 0 ile 4095 arasında değer alıyordu. Joystickler de sabit dururken bu üzerindeki kısım ortadayken 1800 ile 2500 arasında bir değerde sabit kalır. Bunu atıyorum sola çektiğimizde 0, sağa çektiğimizde 4095 olur ve bıraktığımızda da tekrar eski konuma gelir. Bu Y düzlemi için hareket. X düzlemi için aslında tabi bu pek X gibi durmuyor ama şu şekilde düşünmemiz lazım. Yine X düzleminde hareketinde de işte sağa çektiğimizde 4095, sola çektiğimizde 0 ya da tam tersi olacak. Bıraktığımızda da eski haline gelecektir. Genellikle robot kontrolü ya da işte kumandalı araba için kullanılabilecek bir parçadır. Şimdi bunun devre bağlantısını yapalım şöyle. Çevirelim. Ne demiştik? GND'yi doğrudan GND'ye bağlayabiliriz. Bakın bizim burada GND pinimiz var. Geldik bunu bağladık. Şöyle. Rengini de bunun siyah yapalım. Bakın burada 5 voltumuz var. Bunu 3 volta 3.3 volta bağlamamız gerek. Çünkü geriye döndürdüğü sinyaller analog pinlerden yüksek gelebilir. 3.3'ü kullanıyoruz. Bunu da kırmızı yapalım.
Bakın, burada VRX ve VRY var. Bunları götürüp doğrudan analog pinlere şu şekilde bağlayabiliriz sırasıyla. Bunlardan birisine mavi yapalım. Diğerine yeşil yapalım. Switch'i de kullanmak istersek bunu da dijital pinlere bağlayabiliriz. Normal buton gibi pull down direnci olarak çalışacak. Buna herhangi bir direnç vesaire bağlamamıza gerek yok. Doğrudan götürüp bu şekilde bakın. Şöyle. Bunu da rengini sarı yapalım. D0 pinine bağladım. Hatta şöyle de yapabiliriz. Güzel gözükmesi açısından şöyle. Evet. Devre bağlantımız bu şekilde. Devremizi kurduktan sonra joystick hareketlerini gözlemleyeceğiz. Şimdi devre bağlantısını kuralım. Joystick'e baktığımız zaman üzerinde bu şekilde erkek pinlerin olduğunu görüyorum. Demek ki bana dişi pinler lazım. Bakın, şuradan en başta GND var. Bunu Deneyap kartın GND'sine bağladım. İstediğim bir tanesini kullanabilirim. 5 volt için Deneyap Kart üzerindeki 3.3 volt pinlerini kullanıyorum. Şunu da alalım. Şuraya. Sonra VRX ve VRY pinlerimiz var. X'e analog 0'a bağladım. Hangisini nereye bağladığımı bilmem önemli. Y'yi de analog 1'e bağlayacağım. Şu şekilde. A1 pinine bağladım. Bir de switch pinim var benim. Bunu da dijital pinlerden istediğime bağlayabilirim. D0 pinine bağlıyorum. Devre bağlantımız bu şekilde. Kodları oluşturalım. Kütüphaneye ekliyoruz. Include deneyap.h dedik. Burada 3 tane değişken oluşturacağız. X konumu, Y konumu ve buton durumuyla alakalı. Int x konum eşittir 0 dedik. Int y konum eşittir 0 dedik. Ve son olarak int buton, bunu true false yani boolean veri tipi olarak da ayarlayabilirdik. Ancak bu da bizim için uygun. Biz basılıp basılmama durumunu kontrol edeceğiz. Seri port başlatıyoruz. Bakın, serial begin diyoruz. 9600 numaralı porttan başlat dedik. Pin mode dedik.
Burada D0 pinini kullanıyoruz. Neden? Buton hareketi var mı yok mu şeklinde düşüneceğiz. Bazen düzgün çalışmayabiliyor joystick'in üzerindeki buton ama biz yine de nasıl kullanıldığını görelim. X konum eşittir analog read A0. Y konum eşittir analog read A1. Buton eşittir digital read D0 dedik. Sonra serial nokta print diyoruz ki x konumu şudur. Boşluk bırakalım bir tane. Sonra serial nokta println bunu yazdıktan sonra aşağı alt satıra insin. Buraya da x konum değişkenini koyalım. Noktalı virgül yazdık. Şimdi burayı kopyalıyorum. Zaten bundan sonraki kısım hemen hemen aynı. Yapıştır, yapıştır. Bakın buraya y konum diyorum. Buraya y konum diyorum. Buraya buton durum diyorum. Yani buton. Buraya da butondan gelen değere koyacağız. Son olarak buraya hareketi rahat gözlemlemek için bir gecikme ya da bekleme koyuyorum. Burada da bir saniyelik bir gecikme bizim için yeterli. Derleyelim. Burada bir eksiğimiz varmış. Bakın pin mode D0 virgül output şeklinde düzenledik. Tekrar derliyoruz. Evet, derleme işlemi tamamlandı. Herhangi bir hata gözükmüyor. Şimdi kodları yükleyelim. Yükleme işlemi başladı. Tamamlandı. Şimdi seri port üzerinden kontrol yapacağız. Bakın bahsettiğim gibi 1800 civarında değerler alıyor bu. Şu an hiçbir işlem yapmadığı zaman. Bakın sol tarafa çektim. X konumu 0 yaptı. Sağ tarafa çektim. X konumunu 4095 yaptı. Bıraktım, eski durumuna geldi. Şöyle yukarı doğru çekiyorum. Y konumu 0 oldu. Aşağı çektim. Y 4095 oldu. Buton hala 0. Bakın butona basılı tutuyorum. Burada butonu bazen algılayıp bazen algılamama durumları olabiliyor. Bu da tabii joystick'in biraz kalitesine bağlı. Ama biz temel düzeyde zaten joystick'in X ve Y konumlarının hareketi için kullanacağız. Burada da doğru bir şekilde değerlerin ölçüldüğünü gözlemlemiş olduk.